Hayatımızda görüntüler müthiş bir hızla akıyor ve biz de her şeyi gördüğümüzü düşünüyoruz. Gerçek ise bundan çok uzak. Gözlerimiz yaşanılan her şeyi görmek için kimi zaman çok yavaş kalabilir. Göz kırpmamız yaklaşık elli milisaniye ve gördüklerimizi beynin algılaması ise yüz elli milisaniye sürer. Biz bu zaman atlamasının farkında bile değiliz. Yaşamımızı gayet rahat devam ettirebiliyoruz. Oysa bu birkaç milisaniyede gerçekleşen, hiç görmediğimiz olağanüstü şeyler var. Dünya fark edemeyeceğimiz hızda olup biten çok şeyle dolu. Hızlı çekim kameralar görüşümüzden binlerce hatta milyonlarca kez daha hızlı görüntü yakalarlar. Son yıllarda geliştirilen bu kamera teknolojisi sayesinde gözümüzün limitlerini aşıyor ve hiç görmediklerimizi görebiliyoruz.
Yıldırım. Yüksek hızlı kameraların üç yüz kez yavaş çekimde kaydetme tekniği sayesinde yıldırımlar hakkında yeni bilgiler elde edildi. Dünyada her saniye yaklaşık yüz kez şimşek çakar. Gökyüzünden süzülen bu elektriğin miktarı kimi zaman bir milyar volta kadar ulaşıyor. Güçlü bir fırtına, Hiroşima'ya atılan atom bombasından yüz kat daha fazla enerji açığa çıkarmaktadır. Gözlerimizle enerjinin bulutlardan aşağı doğru indiğini görürüz. Ama elektriğin kimi zamanda yerden bulutlara doğru uzandığı yakın zamana kadar bilinmiyordu. Şu anda izlediğiniz görüntüde yıldırım elektriğinin aşağı doğru düşmek yerine yukarı doğru hareket ettiğini rahatlıkla görebiliyoruz. Bu yıldırım düşerken çok şaşırtıcı bir şey yaşanıyor. Yerden de buluta doğru bir akım oluyor. Yerden yüz metre yükseklikte bu iki akım birleşiyor ve iletkenliği çok fazla olan bir koridor oluşuyor. İşte bundan sonra yıldırımı Allah'ın dilemesi dışında hiçbir şey durduramaz. Pozitif yük hızla buluta doğru onu nötr hale getirmek için yükselir. Bu koridordan yerden göğe doğru neredeyse ışık hızının üçte biri hızla yükselen akım, yıldırımın göze gelen şiddetli ışığını da oluşturur. Yıldırımın kolları toprağa ulaşmak için uygun bir yer arar. Saatte yüz altmış bir bin kilometre hızla ilerleyen yıldırım, göremeyeceğimiz hıza sahiptir. Görüntülerde izlediğimiz yerden yukarı doğru uzanan yıldırımın elektriği çok şiddetli. Yıldırımdan daha fazla yük taşıyor. Biz bu ters yıldırımın belirgin hareketini tam anlamıyla göremeyiz. Şimşeğin yere düştüğünü görebiliriz. Belki biraz titrediğini görebiliriz. Fakat tüm görebileceğimiz budur.
Tek bir şimşek çıkışı bin beş yüz megajül enerji ihtiva edebilir. Bu enerji altı ay boyunca yüz wattlık bir ampulü aydınlatabilecek güçtedir. Ama bilim adamları şimşeğin çalışma prensibinin yalnızca temellerini biliyor. San Antonio'daki Güneybatı Araştırma Enstitüsü'nde heliofizyolog olan Maher Dayeh bunu değiştirmeyi hedefliyor. Bilim adamı bir fırtına bulutunun içine bakır telli bir roket fırlattı. Etrafındaki hava ısındıkça genişleyip sıkışan yıldırımda oluşan ses dalgalarını on beş mikrofon yakaladı. Sonuç, gök gürültüsünün ilk akustik resmi. Araştırmacılar buradan yıldırımın oluşması için ne kadar enerji harcandığını ve bunun ne kadarının ses olarak yayıldığını hesaplayabilecekler.
Burada sadece bir yönünü ele aldığımız, şimşeğin tüm özelliklerini göz önünde bulundurduğumuzda ne kadar hayranlık uyandırıcı bir yaratılış ile karşı karşıya olduğumuzu görürüz. Şimşek, çevremizdeki birçok şey gibi bir yaratılış harikasıdır. Gözle görülemeyen artı ve eksi yüklü parçacıkların arasından böylesine büyük bir gücün çıkması, şimşeğin üstün bir aklın, Yüce Allah'ın eseri olduğunu göstermektedir. Ayrıca bu güçten bitkiler için faydalı olan azot moleküllerinin ortaya çıkması, şimşeğin birçok amaçla özel olarak yaratıldığını da ispatlar. Allah, şimşeğe Kur'an'da özel olarak dikkat çekmiştir. Kur'an'daki surelerden biri olan Ra'd suresinin anlamı gök gürültüsüdür. Allah, şimşek ile ilgili ayetlerde şimşeği bir korku ve umut olarak insanlara gösterdiğini bildirmiştir. Gerçekten de şimşeğin çakması yağmurların yağacağına işarettir ve yağmurlar ya ekinlere bereket olarak umut verecektir ya da sel, taşkın, toprak kayması gibi felakete sebep olarak insanları korkutacaktır. Allah Kur'an'da şöyle bildirmiştir. Şeytandan Allah'a sığınırım. Size bir korku ve umut unsuru olarak şimşeği göstermesiyle, gökten su indirmek suretiyle ölümünden sonra yeri onunla diriltmesi de onun ayetlerindendir. Şüphesiz bunda aklını kullanabilecek bir kavim için gerçekten ayetler vardır. Rum suresi yirmi dördüncü ayet.